Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Game Skills kanalında Hardcore Survival oynayacağız. bir nokta dokuz nokta iki versiyonunda oynayacağız. En son burada kalmışız. Ee, ne? Bir dakika, ayarlara bakmam lazım. Yanlış bir şey yaptım sanırım. Ha. Ha, tamam. Hmm, şey, bun, burada bunlar var. Bir dakika, bunun sesini kapalı. Hmm. Tamam. Sesi güzel. Şimdi ne yapalım? Kömürümüz var abi. Kömürleri hemen bir alalım. Şunları alalım. Şunları alalım. Şunlardan bayağı bir çubuk yapalım. Keşke üç tane daha olsaydı. Hepsini bunlara yatıralım. Tamam. Alalım şunu. Çubuk işimize yarar. Koyalım. bir, iki, üç, dört. Ee, küçük bir şey kesme yapmam gerekti. Oo, gece oluyormuş. Yani uyuyalım. Uyutmuyor da eşek. O sırada biz de şu birkaç tane taşı kıralım. Böyle fazla bir maden kesmeyeceğim. Birkaç tane demir bulup geri geleceğim. Hızlıca tarıma atılmamız lazım. Bu arada diktiğimiz ağaçların hepsi çıkmış. Hemen aşağı inelim ve uyuyalım. Geceye pek yakalanmak istemeyiz. Hardcore Survival Allah. Yani geceleri hiçbir şeyle karşılaşmak istemem. Bu arada daha önceki videolarda görüp de şimdi görmediğim bir yer var. Orada kömür var. İlk başlarda kömür işimizi görür. Hemen şöyle kömüre dalalım.
Kıralım. Aldık. Görmek istemiyorum bunları. Moralimi bozuyorlar. Ee, koyun sesleri var ama pek kes. Yine kesme yapmam gerekti. Kusura bakmayın. Ah. Buraya girelim. Oo, güzel. Demir, kömür. Birazcık fazla demir bulalım da kova yapalım. Bu arada kova demişken aklıma şeyler geldi. Bizim o diktiğimiz sugarcane'ler. Yani şeker kamışı. Bir dakika kapı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, kapı çaldı. Bakmak zorundayım. Ulan ne zengin, ne zengin kömür yatağıymış be. Ve Allah'ın belası blok. Çakıl. Artık o olay yok mu ya? Ha, varmış. Kömürleri de aldık. Oo, çok güzel. İstediğimiz oldu. Tarıma atılmak için yeni demir. Of, maden de benim canımı sıkıyor ya. Bazı insanlar için maden asıl bu oyunun amacı da. Ben böyle yeryüzünde aksiyon falan istiyorum öyle. Kendimize bir ufaktan bir zırh falan çektiğimiz zaman bir yıkarız ortalığı.
Ay şu gözüm kaşındı. Size de oluyor mu? Huh. Ya kır kır bitmiyor ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kazma kırılmak üzere, önce şu demirleri alalım. Çok güzel. Şimdi üç kazma. üç şey. Ah, bir demir daha lazım. Bir tane de chestplate yapıp artık geceleri aksiyon falan yapmak istiyorum. Tam zamanında kırıldı. Hı, güzel. Şimdi çekelim kılıcımızı ve evimize gidelim. Şöyle birazcık çubuk yapalım. Stokta bulunsun. Onlar onda orada kızara dursun. Kızara dursun dedim ya. Ee, külçe ola dursun. Biz de buraya gidelim. Nereye gittiğimizi biliyorsunuzdur. Ne? Hiçbiri büyümedi mi? Ben büyümüşlerdir diye umut ediyordum. Kağıt, kitap falan. O, o işlere girerdik. Aşağı maden yataklarına inelim. Hunharca maden yaptık. Bunu koyalım da geçtiğimiz belli olsun. Şöyle yürüyelim birazcık daha. Üst taraflara çıkalım. Burası da mağara ya. Şu alt taraflar falan maden yatağı.
Ee, ülkemizin hiç maden yatakları yok ya. Gerçek için konuşmuyorum. Ne yapacağız abi? O şu oradan bir yerden hardcore aşağı inmemiz lazım. Şunu bir yiyelim. Eşek her yediğinde giyiriyor. Mal. Şöyle Twister gibi aşağı inerken çok güzel maden bulunuyor.